Merhabalar sevgili öğrenciler. Adım Adım Fen kanalıma hoş geldiniz. yedinci sınıflar ikinci dönem birinci yazılı çözüm videolarımıza başlıyoruz. Yazılı hazırlıklarımız başladı sevgili öğrenciler. Yazılımızı videonun açıklamalar bölümünden linki tıklayarak Word halinde indirebilirsiniz. Yazılımızı isterseniz kendiniz de çalışma olarak çözebilirsiniz. Videomuzu takip etmek zorunluluğu yok. Cevap anahtarını da hızlandırılmış bir şekilde buradan takip edersiniz. Sevgili öğrenciler, birinci bölümümüzde doğru yanlış bölümümüz var. beş adet. Hemen bakalım on puanlık. Atom kelimesi bölünebilen anlamı taşımaktadır. Atom kelimesi bölünemez anlamı taşır sevgili öğrenciler. Atom daha sonrasında bölünebildiği ortaya çıkmıştır. Evet, ama atomun ilk kelime kökeni bölünemez anlamına gelir. Doğada yer alan her element atomu birbirinin aynısıdır. Hayır arkadaşlar. Hidrojen elementi ile helyum elementini oluşturan atomlar birbirinin aynısı değildir. O nedenle bu ifademiz de yanlıştır. üç. Bileşikleri oluşturan elementler belirli oranlarda bir araya gelirler. Bu doğru bir ifadedir. Su bir bileşiktir. Suyu oluşturan hidrojen ve oksijen iki hidrojen bir oksijen şeklinde bir araya gelir. Yani belirli bir oran vardır. Bu karışımlarda söz konusu değildir. dört. Heterojen karışımlara bakıldığında karışım oluşturan maddeler fark edilmez. Yanlış bir ifade, fark edilebilir. Çünkü sevgili öğrenciler, heterojen karışımlarda karışım oluşturan maddeler birbiri içerisinde homojen dağılmaz, tek bir madde gibi görünmez. Mesela çamurlu su örneğinde olduğu gibi suyun içerisine toprak atarsanız toprağı görebilirsiniz. Suyu da ayrı bir şekilde görebilirsiniz. beş. Ayrımsal damıtma yönteminde kaynama noktası küçük olan sıvı daha önce buharlaşır. Alkol su bileş karışımında olduğu gibi alkol ve suyun kaynama noktaları farklıdır. Kaynama noktası küçük olan alkol önce buharlaşacaktır, kaptan ayrılacaktır. Küçük olan önce buharlaşır ifadesi doğrudur. B bölümümüzde boşluk doldurmamız var. Boşluk doldurmamızda gelecek kelimeler parantez içerisinde bize verilmiş, biraz fazla verilmiş. Siz içlerinden uygun olanı beş adet sorumuzun boşluklarına yerleştireceksiniz. bir. Atıkların toplama ve temizleme dışında hiçbir işleme tabi tutulmadan aynı şekil, aynı şekli ile ekonomik ömrü dolana kadar defalarca kullanılmasına, burada bu tanımla ilgili iki tane kavramımız var. Bir yeniden kullanma, bir de geri dönüşüm. Ama bu geri dönüşüm değil, defalarca kullanmaktan bahsettiği için bu yeniden kullanmadır sevgili öğrenciler. iki. Işık enerjisini hareket enerjisine çeviren cihazlara denir demiş. Sevgili çocuklar, güneş pili ışık enerjisini elektrik enerjisine çevirir. Radyometre ise ışık enerjisini hareket enerjisine çeviren bir cihazdır. Radyometre sayesinde ışık şiddeti, ortamdaki ışık şiddeti rahatlıkla ölçülebilir. üç. Üzerine gelen beyaz ışığın tamamına yakınlığı, yani beyaz ışığın tüm renklerini yansıtan cisimler, beyaz ışığın tüm renklerini yansıtıyorsa, yani hiçbirisini soğurmuyorsa bu cisim beyaz görünür. Aynı şekilde tüm renklerin birleşimi beyaz renk oluşturacaktır. Düz aynada yansıyan ışınların uzantısı kesişir. Düz aynada yansıyan ışınların uzantısı. Bakın, yansıyan ışınların uzantısı, yani ışınların kendisi değil. Bu şekilde oluşan görüntüye nokta nokta görüntü denir. Bu şekilde oluşan görüntü gerçek görüntü değildir. Sanal görüntü adı verilir. Sevgili çocuklar, sanal görüntünün diğer ismi zahiridir. Bunu unutmayın. beş. Üzerine gönderilen paralel ışınları bir noktada kesişecek şekilde yansıtan aynalara, paralel ışınları bir noktada kesişecek şekilde, yani bir noktada topluyormuş. Bu aynalara çukur ayna adı verilir sevgili çocuklar. C bölümümüzde bakalım ne diyor bize? Aşağıda verilen önlerindeki verilenleri önlerindeki boşluklara harfleri yazarak eşleştiriniz demiş. Sevgili çocuklar, yoğunluk farkı ayırma hunisi hangi karışımları ayırmada kullanılır onu bulacaksınız. Tuzlu su, kumlu, kum su, zeytinyağı su, alkol su, talaş su. Yoğunluk farkı ama kullandığımız yöntem ayırma hunisi, bu zeytinyağı su karışımını ayırmak için kullanılır. Kaynama noktası farkı ayrımsal damıtma birbiri içerisinde çözünen sıvı sıvı karışımlar için geçerlidir. Alkol su birbiri içerisinde çözünen sıvı sıvı karışımlardır. Yoğunluk farkı yüzdürme sevgili öğrenciler, bu ise katı katı karışımlar için geçerlidir. Talaş su karışımı yoğunluk farkı yüzdürme yöntemi kullanılır. Talaş yoğunluğu az olduğu için suyun yüzeyinde kalır. Özür diliyorum, bunu talaş su yanlış yazmışız. Talaş kum yazacağım sevgili öğrenciler. Bunu düzeltmem lazım. Talaş kum olması gerekir. Buraya su ifadesini yazmışım. Talaş kum, kum su içerisine atıldığında sevgili öğrenciler suda batar, talaş ise yüzer. Yoğunluk farkı yüzdürme yöntemiyle talaş kum karışımını ayırt edebiliriz. Kaynama noktası farkı buharlaştırma yöntemi.
Burada da gene kaynama noktası farkından yararlanıyoruz ama buharlaştırma yöntemi bu birbiri içinde çözünen katı sıvı çözeltiler için geçerlidir. Bu da tuzlu suyu ayırmada kullanılır. Tuz kabın dibinde kalır, su ise buharlaşarak kaptan ayrılır. Tanecik boyutu farkı süzme yöntemi demişiz. Tanecik boyutu farkı ise kum su karışımını yapabiliriz. Süzdüğümüzde kum süzgeçte kalır, su ise süzgeçten geçer. D bölümümüzde sevgili çocuklar hemen bakıyoruz D bölümümüze. Geri dönüştürülebilen ve geri dönüştürülemeyen maddeleri sormuşuz. Plastik geri dönüştürülebilen bir maddedir. Toz geri dönüştürülemez. Kağıt geri dönüştürülebilen bir maddedir. Ayna, birçok öğrenci bunu karıştırır. Cam ürünü zanneder ama ayna cam değildir. Geri dönüştürülemeyen bir maddedir. Pil ise geri dönüştürülebilen bir maddedir sevgili çocuklar. Devam edelim. E bölümümüzde cisimlerin göründüğü ışık renginden bahsetmişiz. Renkleri verilen cisimlerin tabloda verilen ışıklar altında hangi renkte görünür? Yazınız demiş. Mavi cisim kırmızı ışık altında, mavi ve kırmızı ışık ana renkler olduğu için birbiri içerisinde ışıklarını barındırmazlar ve kırmızı ışık tuttuğumuz mavi cisim siyah gözükür sevgili çocuklar. Kırmızı ışık tuttuğumuz sarı cisim ise sarı ara renktir. Kırmızıyla yeşilin ara rengidir. Sarının içerisinde kırmızı olduğu için kırmızıyı yansıtır. Sarı cisim kırmızı gözükür. Yeşil cisim ve kırmızı ışık ikisi de ana renk olduğu için birbiri içerisinde ışıklarını barındırmazlar. Yeşil cisim kırmızı ışığı tamamen soğuracağı için siyah gözükür. Beyaz cisme kırmızı ışık tutarsak beyaz içerisindeki kırmızı vardır. O yüzden kırmızı ışığın tamamını yansıtır ve beyaz cisim kırmızı görünür. Siyah cisme hangi ışığı tutarsak tutalım o ışığı soğuracaktır. O nedenle siyah gözükür. Peki beyaz ışık altında mavi cisim mavi gözükür. Çünkü beyaz ışık hangi renk cisme tutulursa tutulsun o rengi yansıtır. Sarı cisme tutarsak da sarı gözükür. Yeşile tutarsak yeşil gözükür. <laughs> Beyaz ışığı beyaz cisme tutarsak beyaz gözükür. Siyaha tutarsak ise siyah herhangi bir rengi barındırmadığı için beyaz ışığın tüm renklerini soğurur ve sadece o siyah gözükür beyaz ışık altında sevgili çocuklar. F bölümümüze bakıyoruz. F bölümümüzde çözünme hızıyla ilgili bir sorumuz var. Yanda verilen kaplardaki şekerlerin çözünme hızları arasındaki ilişkiyi büyükten küçüğe yazınız demiş. Çözünme hızlarına bakarken önce maddelerin miktarları eşit. Hepsine eşit miktarda şeker atıyoruz ama birinde sıcaklık yirmi, yirmi, kırk, diğerinde pudra şekeri, toz şeker, pudra şekeri. Pudra şekeri toz şekere göre daha küçük taneciklerden oluştuğu için tanecik yüzeyi daha küçüktür. Yani temas yüzeyi arttırılmış olur. Temas yüzeyi arttırıldığında çözünme hızı artar. Aynı zamanda üçün sıcaklığı da fazla olduğu için En hızlı çözünen pudra şekeri ve kırk derece sıcaklıktaki kabımız olur. Sonra ikisini kıyasladığımızda ikisinin de sıcaklıkları eşit ama birinci de pudra şekeri olduğu için bir ikiden daha hızlı çözünür sevgili öğrenciler. Bu çözümümüzde unutmuyorsunuz. Devam edelim. Şimdi G bölümümüze geçtik ve G bölümümüzde bol miktarda test sorumuz var. on iki adet test sorularını çözüme, çözmemiz sizin için daha faydalı olacaktır. Çünkü ağırlıklı sınavlarda test soruları çok fazla geliyor öğretmenlerimiz tarafından. Birinci soru sevgili öğrenciler beşinci ünitemizle ilgili aynalarla ilgili bir soru. Bakın ne diyor? Şekilde birbirine paralel iki düz ayna görülmektedir. Bu iki ayna arasında bulunan bir çocuğun birinci aynadaki görüntüsü şekildeki gibi olduğuna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci aynadaki bu görüntüsü, bakın çocuklar, şu taranmış kısım aynanın arkasıdır. Düz olan kısım ise aynanın önüdür. Bu görüntüsü ise düz aynada görüntünün aynaya uzaklığıyla cismin aynaya olan uzaklığı eşittir. O yüzden cisim yani kişi K noktasında durmaktadır. O zaman ikinci aynadaki görüntüsü de aynaya olan uzaklığıyla görüntünün aynaya uzaklığı birlikte eşit olmalıdır. O zaman K'daki cismin görüntüsü N üzerinde oluşur. Buna göre A. Çocuk K noktasında durmaktadır. Evet, çocuğun durduğu nokta K noktasıdır. Peki devamında ne diyor? İkinci aynadaki görüntüsü N noktasındadır. Bunu da işaretledik. N noktası. bir ve ikinci aynada oluşacak ilk görüntülerin birbirine uzaklığı altmış santimetredir. Hesaplayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış santimetre doğru. İkinci aynadaki görüntüsü birinci aynadaki görüntüsünden daha büyüktür. Hayır, düz aynada eşit görüntü elde edilir. O nedenle bu ifade yanlıştır sevgili çocuklar. İkinci sorumuz gene beşinci ünite aynalarla ilgili bir soru. Bakın ne diyor bize? Bir kalemin iki aynada oluşan görüntüleri şekilde verilmiştir. Buna göre bir ve iki yerinde hangi aynalar olabilir? Sevgili öğrenciler, bakın bu cisim, burada ayna türümüz var. Burada ise görüntü var. Birinci aynamızda ya çukur ayna, ya tümsek ayna, ya düzlem ayna kullandık. Görüntü cisimle eşit boyda ama ters. Bir cismin ters görüntüsünü veren tek ayna sevgili öğrenciler çukur aynadır. O yüzden biz bunu rahatlıkla buraya birinci aynamızın çukur olduğunu yazabiliriz. İkinci aynada ise görüntü gördüğünüz gibi burada cisim, burada görüntü düz ve cisimden büyük. Cisimden büyük görüntüyü de tek veren ayna çeşidi gene çukur aynadır. İkisinde de çukur aynada cismin bulunduğu yer önemlidir. Cisim merkezin dışındaysa, merkezdeyse, merkezle odak arasındaysa, odakla ayna arasındaysa görüntünün e, Ters veya düz olma durumu değişir. Ne zaman ters düz görüntü elde edilir? Görüntü çukur aynada odakla ayna arasındaysa cisim, görüntü her zaman aynanın arkasında ve büyük görüntü elde edilir. O yüzden çukur aynaya da sevgili öğrenciler aynı zamanda dev aynası adı verilir. Hangi ayna çeşididir diye sormuştu. Tabii ki ikisi de çukur aynadır der, işaretler geçeriz sevgili çocuklar. Üçüncü sorumuzda bir, iki, üç maddeleri verilmiş. Buna göre yukarıdaki bilgilerden hangileri geri dönüşüm için doğrudur? Yeni iş imkanları sunar. Evet, geri dönüşüm tesisleri sayesinde ve toplanması esnasında. Gelecek kuşaklara doğal kaynaklardan daha fazla yararlanma imkanı sağlar. Doğrudur. Çünkü geri dönüşüm yaptığımızda doğal kaynaklar, su, madenler daha az kullanılır. Kullanılan enerjiden büyük ölçüde tasarruf edilmesi sağlanır. Kesinlikle her üçü de bizim için avantajdır. Geri dönüşümün faydalarıdır. Dördüncü soruda Ahmet kendisine bir gömlek almak istiyor. Aynı kumaştan yapılmış farklı renklerdeki özdeş gömleklerden hangisini alırsa yaz mevsiminde daha serin hisseder? Sevgili öğrenciler, daha serin hissetmesini istiyorsak üzerine vuran ışıkların tamamına yakınını yansıtmasını isteriz. Yani soğurmasın. Özellikle siyah gömlek giymesi bir facia olur yazın. Mavi ve kırmızı da açık renklidir. Işıkların büyük bir kısmını yansıtır ama soğurduğu ışıklar da vardır. Beyaz ise ışıkların büyük bir kısmını yansıtır, soğurmaz. O yüzden beyaz renkli gömlek giymelidir. beş. Sarı, mavi ve beyaz renkli yüzeyler hangi renkteki ışıkları yansıtır demiş. Sarı ana renktir. Kırmızı ve yeşili yansıtır. Kırmızı ile yeşilin birleşiminden oluşur. Mavi ile e, herhangi bir ilişkisi yoktur. Yeşili yansıtır ama maviyi yansıtmaz. Kırmızıyı yansıtır. Bunu da şıklar arasında tutuyoruz. B ve C'yi eledik. Mavi maviyi yansıtır. Mavi beyazı da yansıtır. Sevgili çocuklar, öyle diyeceğiz ama beyazın içerisindeki maviyi yansıtır. O yüzden sevgili çocuklar bunu da eledik. Geriye sadece ne kaldı? A şıkkı kaldı. Beyaz ise içerisindeki ana renkler ve ara, ana renklerin oluşturduğu ara renkler olan turuncu, mor ve e, sevgili öğrenciler diğer renklerde ne yapabilir? Yansıtabilir. A şıkkı doğru cevabımız olur sevgili çocuklar. Altıncı sorumuzda ne diyor? Bir deney sırasında K ve L karışımları alınmıştır. K karışımı buharlaştırma. Yazalım, işaretleyelim. K karışımı buharlaştırma. L karışımı ise damıtma yöntemiyle ayrıştırılabilmektedir. Bu deneye göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Sevgili öğrenciler, buharlaştırma yöntemiyle ayrılıyorsa K karışımı, K karışımı katı, sıvı, homojen karışımdır. L karışımı damıtmayla ayrılıyorsa o da sıvı, sıvı, homojen karışımdır. Birbiri içerisinde çözünen homojen karışımlardır. Her iki karışım da homojendir. Doğru. L karışımdaki maddelerin kaynama sıcaklıkları farklıdır. Evet, L sıvı sıvı yani alkol su karışımı kaynama sıcaklıkları farklıdır.
K karışımında ısıtma işlemi yapılarak çözücü madde uzaklaştırılır. Evet, katı sıvı yani tuzlu su karışımı ısıttığımızda tuz kapta kalır. Çözücü madde olan su uzaklaştırılır. Doğru cevap Denizli şıkkı olur sevgili çocuklar. Devam edelim bakalım. Son altı sorumuz. yedinci sorumuzda ne diyor bize? Homojen karışımlar ve heterojen karışımlar verilmiş. Bu kartların doğru olması için hangi örnekler birbiriyle yer değiştirmelidir diyor. Tuzlu su homojendir. Katı sıvı homojen karışım. Gazoz katı, özür diliyorum, sıvı gaz homojen karışımdır. Hava gaz gaz homojen karışımdır. Ayran ise heterojen karışımdır. Yanlış yerde duruyor. Kolonya sıvı sıvı nedir? Birbiri içerisinde çözünen homojen karışımdır. Kolonya yanlış yerde duruyor. Hangi ikisinin yerini değiştirelim? Ayranla kolonyanın yerini değiştirelim ve görüldüğü gibi kartlarımızı doğru bir hale getirelim. Sekizinci sorumuz kız nispeten zor bir soru ama şıkkımız kolaylaştırıyor. Verilen bileşiklerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Sevgili çocuklar, birinci bileşiğimiz A şıkkı bir, halk arasında tuz ruhu olarak bilinir. Evet, hidroklorik asit tuz ruhudur. Birinci maddemiz ismini bilirsek zaten hidroklorik asit dersek asit özelliği gösterdiğini de bilmiş oluruz. İkinci madde tüm canlıların temel ihtiyacıdır ve canlılar için hayati önemi vardır. Tüm canlıların temel ihtiyacı N H üç amonyaktır. Bunun ismi amonyak sevgili öğrenciler. Amonyak tüm canlıların temel ihtiyacı değildir. O nedenle yanlıştır sevgili çocuklar C şıkkımız. Üçüncü madde ise N A C L yani sodyum klorürdür. Halk arasındaki bilinen ismi ise sofra tuzudur. Bu da doğru bir ifade. Dokuzuncu sorumuzda bileşiklerle ilgili bir, iki, üç bilgilerinden hangileri doğrudur? bir. Molekül yapılı olmayabilirler. Kesinlikle doğru. Molekül yapılı olanları da vardır. Olmayanları da vardır. Olmayabilirler ifadesi doğrudur. Farklı elementlerin kendi özelliklerini kaybedecek şekilde bir araya gelmesiyle oluşur. Evet. En bariz örneğimiz su örneği. Hidrojen ve oksijenden oluşur su. Hidrojen yakıcı bir gazdır. O, özür diliyorum. Hidrojen yanıcı bir gazdır. Oksijen yakıcı bir gazdır. İkisi birleştiğinde söndürücü suyu oluşturur. Yani kendi özelliklerini hidrojen ve oksijen ne yapmıştır? Kaybetmiştir. Formüllerle gösterilirler. Bu da doğru. Bildiğiniz gibi suyun formülü H iki O, D şıkkı doğru cevabımız olur. onuncu sorumuzda ne diyor? Sembolleri A harfiyle başlayan A L, A U, A G elementlerin adları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili çocuklar, A L alüminyum, A U altın, A G ise gümüştür. Doğru cevabımız B şıkkı olur. on bir.
Aşağıdaki tabloda bazı elementler ve bu elementlerin kullanım alanlarıyla ilgili bilgiler verilmiştir. Alüminyum uçak parçalarında kullanılır. Doğrudur sevgili çocuklar. Lityum şarj edilen pillerde kullanılır. Doğrudur. Bor çamaşır deterjanı üretiminde kullanılır. Neon ise sevgili çocuklar ışıklandırmalarda kullanılır biliyorsunuz. Çelik yapımında neon kullanılmaz. Çelik yapımında karbon kullanılır sevgili çocuklar. on ikinci sorumuz çok güzel bir gene beşinci ünite sorusu. F E N kutularına gönderilen paralel ışık ışınlarının kutuların içlerinde bulunan aynalardan yansımaları yandaki gibidir. Buna göre F E N kutularının içlerine yerleştirilen ayna çeşitleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? F'ye paralel ışık ışınları gönderdiğimizde aynadan olduğu gibi geri dönmüş, tekrar paralel. Demek ki F'de düzlem ayna var sevgili çocuklar. E'de ise ışık ışınları yansıttıktan sonra bir noktada toplanacak şekilde dağılmış. Yani bu çukur aynadır. N'de ise ışık ışınları dağılarak yansımış. Dağılarak yansıtan ayna ise tümsek aynadır sevgili çocuklar. Cevabımız A şıkkı olur. Çukur ayna ile ilgili ve tümsek ayna ile ilgili bir bilgi aktaralım. Tümsek ayna ışık ışınlarını dağıttığı için daha geniş alanları gösterir. Daha geniş alanları gösterdiği için güvenlik aynası olarak kullanılır. Çukur ayna ise ışık ışınlarını dev aynası olarak kullanıldığı için, büyük görüntülerini elde ettiği için makyaj aynası veya sevgili çocuklar dişçilerin kullandığı aynalar karşımıza en fazla çıkan ayna çeşitleridir. Unutmuyorsunuz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımızı önermeyi unutmayın sevgili çocuklar. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.